Ses görüntü canlı yayına gidecektir. Merhaba okidokiyim. Evet, tamam, videoya geçelim. 294 abone oldum. Son 6 kaldı. 300'e çok teşekkürler. Az kaldı. Şimdi bugün bir avım var. Aslında bayağı oldu bunları alalı ama size yine göstereyim dedim. İki tane bu av dışında aldığım şeyler değil de bayağı önceden bunları size adam akıllı göstermedim. İki tane Chase var Matchbox. İlk önce şu Mustang'i göstereyim çünkü gözükmüyor zaten. Şöyle arkadaşlar, şurada Matchbox Super Chase ve M logosu varsa bu araba Chase'dir ve gördüğünüz yerde bence alın, çok değerli. Sadece bir tane bir shaker bir şey vardı böyle 8 silindirli kuru kafalı araba. O çok değersiz ama yine alın bence. Şimdi nasıl oluyor derseniz Hot Wheels'te STH nasılsa Matchbox'ta da öyle, sadece rengi özel değil. Tekerler kauçuk. Full detay oluyor. Zaten Matchbox'ların hepsi full detay ama bunlar ekstra bir detay oluyor. Bu moving parts olduğu için kapıları açılabiliyor. Bu da normal bir Chase. Şöyle. Ford Performance yazıyor şurada. Zaten tekerlekler kauçuk. Şurada M logosu. Lan şurada BMW renkleri var. Chase'in logosu var. Beyaz bir çizgi var. Araba siyah. Arka detayları full güzel. Ve şimdi bu. Bunun piyasası 1000 lira. Ben tabi 80 liraya bulmuştum. Bugatti Bolide ile takasladım. Mercedes-Benz CLA Shooting Brake diye bir şey. Bu da Chase, şöyle görüyorsunuz. Yine tekerler kauçuk ve full detay. Şimdi önde Mercedes logosu var. Küçük Mercedes logosu var. Sarı bir detay var. Farlar yapılmış. Yanında Mercedes-Benz yazıyor. SC yazıyor. Aynaları yapılmış. İç detayları güzel. Araba vagon. Şöyle yine sarı dekaller var. Mercedes logosu var. Stoplar var. SC yazıyor plakalıkta. Üstte sunroof var. Güzel araba alınır. Şimdi ava geçen. Bu ara Mercedes'in şöyle kap içinde tutuyorum. Zaten koleksiyon videosunda görmüşsünüzdür. Kap olayını. Şöyle. Abi arabayı da bir şey olmasını istemiyorum şimdi. Kap da sıkıntılı. Beni aldığım kaplar hep dandik böyle. Şöyle. Olay bu. Kolonya vereyim mi? <laughs> Tamam, şakayı bırakalım. Şimdi ava geçelim. Biliyorsunuz bunları Ikea Carrefour'dan almıştım şu ikisini. <laughs> Kaç gün, 3 hafta falan oldu ve şimdi inceliyorum. 1986 Volvo 240 çok hoşuma gitmiş diye aldım ve bir tane vardı orada, alayım dedim, o yüzden değerlidir diye düşündüm. Önde Volvo logosu var, ızgaralık güzel olmuş, farlar güzel. Ayna var, jant yakışmış. Arabanın rengi böyle sedefli bir mor, değişik bir renk. Arka 540 mı yazıyor? 240 yazıyor, Volvo yazıyor, Ruby 240 yazıyor plakada. Stoplar yapılmış, egzoz şöyle dandik bir egzoz olmuş ama güzel. Güzel araba alınır. 19 Ford Mustang Coupe. Bu araba güzel, beğeniyorum Mustang. Biliyorsunuz 2005 Type R çıktı. Artık hayal arabam o neredeyse. Çok hoşuma giden bir araba. Fiyatı da çok güzel. 4 milyoncuk. Çok pahalı. <laughs> Şöyle arka detaylarında şurada GT yazıyor. Plakada at var. Stoplar güzel boyanmış. Jantlar yakışmış. Aynalar var. Sunroof yok. Köpek balığı yüzgeci de var. Önde Mustang'in at logosu var. Far, stop, farlar güzel.
Şu sis farları da güzel. Güzel. Bu da alınır. Hot Wheels'lara geçelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben şu 3 premium'u aldım. Bir 5-6 günde. Toplamda bu 3 premium'a 750 verdim. Söyleyelim şimdi açık açık. 250'ye aldım. Bugün gittim baktım. Tüm LC Waikiki'de çoğu premium 200 liraya düşmüş. Bunu buldum, bunu buldum. Çoğu aldığım premium'u 200'e gördüm. İyi kazıklandım. Yani size diyeyim, araba efsane mega değerliyse bekleyin, illa düşecek ve satılır. Eğer bak bu Acura bunun gibi arabalarsa bunlar kalır illa. İndirime girdi mi alın. Zaten %40 zam geliyor ve 200 liraya düşmüş abi, anlayabiliyor musun? Terra Trek seti de 200 lira. 200 lira. Ben bunu 250'ye aldım. Bir gün sonra 200 liraya düşmüş. Bunu 250'ye aldım. Bir gün sonra 200'e düşmüş. Bunu bulamadım da bu da 200'e düşmüş. Ya ben böyle işe yani. Ferrari. <laughs> Geçelim. Custom bunu da yeni aldım. Zaten LC Waikiki Hunt'ta görmüşsünüzdür. Onu attıysam. Evet. Onun devamına gelecek 3 part olacak. Öyle teker teker atayım dedim ve jantlar çok güzel. Custom 01 01 mi? Dır dır dır. Tamam. Custom 01 Acura Integra GSR. <clears throat> Şimdi arkada Acura logosu var. Hot Tech yazıyor plakada. Acura yazıyor, modeli yazıyor. Stoplar yapılmış. Araba böyle çok güzel bir pembe, sedefli ve harika duruyor. Baksana renge. Şöyle Çince bir şeyler Rice yazıyor. Toyota yazıyor. Grady yazıyor. Bu jantlar T37 mi? Skyline jantı diyebiliyorum. Aynalar yapılmamış. Arabanın içi beyaz. Önde Acura logosu yok. Farlar yapılmış. Kutunun tasarımı böyle. Setin diğer arabaları böyle. Zaten bir de Mazda var sette, bu güzel. Onu da aldım şöyle. Güzel bir araba. Bence bulduğunuz yerde 200 liraya alın. 200 lira. Zam gelecek diye 200 liraya satıyorlar, temiz cacık. Gelelim Mazda 323 GTR. Şöyle arkada plakada yok ICY bir şeyler bir şeyler Hot Almanya. Stoplar çok güzel yapılmış. Koruma kabı var bu ara bu iki arabada da. Şöyle. Ekstra korumalık bunda var. Şöyle. Heh. Şimdi aynalar çok güzel bir şekilde yapılmış. Jantlar yakışmış bence. Kapı kolu var. Kapı kilidi var. GTR yazıyor şuradan. Sinyaller var. Kaputta motoru soğutması için delikler var. Önde Mazda logosu var. Sis farları var. Farlar var. Izgaralar boyanmış. Güzel araba alınır. Premium. Ve son arabamız Terra Trek setinden Toyota Land Cruiser FJ60. Bunu niye aldım derseniz bence anlamışsınızdır. Çok ya, setin devamı şöyle ve bütün arabalar 200 liraya düşmüş bu ara. Çoğu premium 200 lira. Ya Fast and Furious seti de 200 liraya düşmüş. Bence alın. Şimdi altında şöyle bir şey var. Biri börek yemiş, içinde kalmış. Abi araba çok güzel bak. İçi krem. Dışı da böyle bir yeşil olunca bir de şu dekaller çok nostaljik, nostaljik bir araba. Niye öyle dedim ki? Arkada şimdi stoplar yapılmış. Şurada Toyota yazıyor. 4X yazıyor. Plakalık yapılmış. Camların dışı gri çerçevelik yapılmış. Güzel. Jantlar ve tekerlekler harika olmuş zaten. Kauçuk ve metal.
Şu yandaki dekal çok hoşuma gitti. Aynalar var. Önde Toyota logosu var. Farlar yapılmış. Sinyaller var. Izgara boyanmış. Çok güzel bir araba. O zaman arkadaşlar, bir avın daha ya da bir incelemenin daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsanız bay bay. 300 abone olduğumuzda güzel bir koleksiyon videosu yine çekeceğim. Bayağı uzun da olabilir, 20 dakika falan. Görüşürüz.